Valentine kasabasında gezinirken barın yanında size seslenen bir kadına rastlayabilirsiniz. Bu kadın Valentine şehrinde hayat kadınlığı yapan bir kadın ve sizden yanlışlıkla öldürdüğü adamı ortadan kaldırmanız için yardım isteyecek. Kabul edip onu takip ederseniz sizi adamın öldürdüğü odaya götürüyor. Burada birkaç değişik senaryo oynayabilirsiniz. Kıza yardım edip cesedi omuzlanıp barın arkasındaki domuzların arasına atabilirsiniz. Domuzların cesedi yemesiyle kız delili ortadan kaldırmış olur. Kızın yanına döndüğünüzde size on üç dolar bir ödeme yapıyor. Ama bu onurunuzu kaybetmenizi sağlar ve kız sizi bir sonraki görüşünde yine aynı konuda yardım ister. Diğer bir seçenekte kızı bağlayıp kasabanın şerifine gidip kızı ispiyonlayabilirsiniz. Bu şerif niye bu adamın kucağına oturmuş, bunların nasıl bir ilişkisi var çözemedim.
Well, hey there. What can I do for you this evening? You know, one of the working girls just put a knife in a fella upstairs.
Şerif kızı bildiğini ve daha önce de aynı şeyi yaşadığını söyler. Sonrasında da şerif odaya gidip kızı alıp içeri tıkar. Siz de şerifin güvenini ve şeriften bir miktar para kazanmış olursunuz.
Yeah, I'm sure.
Bir diğer senaryoda kızı bağlayıp sırtınıza yüklenip kendiniz gidip içeri tıkabilirsiniz. Bu şerif yine bu adamın kucağında.
So, who you got there? It's for you.
Neyse bu hizmet karşılığı da şeriften bir ödeme alırsınız.
Just put a knife in some fella over. Not as nice as the saloon bed, but it ain't covered in blood.
Kızı öldürüp gidip şerife kızı öldürdüğünüzü de söyleyebilirsiniz ama kadın cinayetine hayır.
Very much, partner. Sure, a prostitute is a prostitute.
Gerçi iki gün sonra kızı Valentine kasabasında idam edilirken görebilirsiniz.
No need to wait. Release the floor.
Christ.